Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki bin yirmi üç Y K S tercih dönemi yirmi yedi Temmuz tarihinde başlayacak. Bugün yirmi beş Temmuz, iki gün sonra tercih dönemi başlayacak. Ee, Ö S Y M tarafından daha önceden ön bilgi amaçlı bir kılavuz yayınlanmıştı. yirmi yedi, yirmi yedi Temmuz tarihinde de asıl kılavuz yayınlanacak ve muhtemelen saat on gibi tercihler, e, aday işlemleri sistemi üzerinden alınmaya başlanacak. Şunu unutmamak gerekiyor. Tercih dönemi en az sınav dönemi kadar, hatta sınav döneminden daha önemli, e, daha kritik bir dönem. E, bu anlamda tercihlerinizi oluştururken, tercih listenizi oluştururken doğru ve güvenilir kaynaklardan yerinde ve isabetli bir, e, tercih listesi oluşturmak çok önem arz ediyor. E, bu anlamda sizlere, e, bu kanalda, yani K P S S Diyarı kanalında yardımcı olmak istiyorum. E, şöyle bir uygulama başlatacağız. E, sizlerle e-mail adresimi paylaşacağım. Bu e-mail adresine göndereceğiniz tercih listenizi canlı yayında, akşam yapacağımız canlı yayınlarda beraber değerlendireceğiz. Tercih listenizde bir eksiklik var mı? Ee, hangi aralıkta tutmanız gerekiyor? Başka yerlere eklemeniz gerekiyor mu? Ee, bunları beraber tartışacağız ve size yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, e-mail adresi k p s s diyar et gmail nokta com. Ee, bunu yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Ee, sizler de tercih listenizi mutlaka gönderin. Ee, beraber değerlendirelim. Tercih listenizde, e, sıralamanız, sıralamanız kaç, bunu yazmanızı istiyorum. Ve oluşturduğunuz, oluşturduğunuz listeyi birden başlayarak aşağıya doğru sıraladığınız listeyi benimle paylaşmanızı istiyorum. Canlı yayınlarını, e, saat kaç gibi yapacağımız şu an için belli değil. Listeler geldikten sonra, e, bunu, e, topluluk kısmında sizlere duyuracağım. Hepinizin tercih listesini bekliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.